Yüklüyü kırmadın.
<laughs> Zor açılıyor.
Merhaba arkadaşlar. Cümleten selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah hepinize iyilik, sağlık versin inşallah. Bizi soracak olursanız arkadaşlar, ben Sultan bacıma geldim. Fadime ablayla annem, ben, kayınvalidesi hastaydı. Geçmiş olsuna geldik. Sultan bacım da yemek hazırlıyor arkadaşlar. Ben de yanına mutfağa geldim. Şöyle beş on dakikalık bir çekim yapayım dedim. Merhaba de arkadaşlarımıza.
Merhaba arkadaşlar, evimize kanalımıza hoş geldiniz. Buyurun beraber çay içelim.
Yaprak sarmış arkadaşlar Sultan bacım. Her geldiğimde burada yaprak yiyorum. Ben evimde sarmaya gerek kalmıyor.
Bu yaprak sarmayı sevmiyormuş da.
Vallahi Sultan bacım da doktormuş. Ben de dün lahana sardım. Sultan tabakları neredeydi? Ver onları da ben yaprakları çıkarayım.
Yaprağı şunlara koyayım işte. O uzun tabak olur mu? Uzun tabağı.
Olur.
Masaya ortaya doğru. Aslında.
Geçenlerde birisi sormuş arkadaşlar, Sultan bacınla ikiz misiniz diye de. Ben bundan büyüğüm arkadaşlar, ikiz değilim. Ben otuz iki yaşındayım. Sultan sen kaç yaşına girdin?
Ben de dünden önce bugün yirmi altıya girdim.
He, Esra he, doğum günü müdür?
Şubat'ın yirmi üçü dün de.
Zaman çok çabuk geçiyor arkadaşlar. Daha dün kaç yaşındaydık? Bugün otuz ikiye girdik. Yarın otuz üç otuz dört olacak.
Anne, komodinin üstünde bak şey yazıyor.
He kızım. Ne?
Sağlam diye.
Ne yazıyor?
Sağlam yazıyor.
Hmm. Annemi de çağırdım arkadaşlar. Annem gelmem dedi ya.
Annem zaten buraya zorundan getiriyor. Sanki kollarına girip de zorundan getiriyormuşsun gibi.
Hey. Yürüyemiyorum diyor. Yolda gelirken ne kadar dinlendi. Sabahleyin kalktık değerli izleyicilerim. Saat on bir buçuk muydu, on iki miydi? Sultan bacıma yazdım yani size geleceğiz diye. <clears throat> Sabahleyin kalktık bir kahvaltı yaptık. Ondan sonracığıma ben çarşafları falan makine yaptım arkadaşlar. Yastıkların yüzünü, çarşafları serdim. E, tam içeriye girdim, annem geldi bize. Annemi de aldım, buraya geldik. Sultan bu yaprağın hepsini mi döküyor?
Dök, çoluk çocuk çok iyiler.
Volkan da yola çıkmış geliyormuş arkadaşlar. Ee, gece on bir, on bir buçuk gibi evde olur herhalde. Allah'ım yol açıklığı versin inşallah. Yine deprem oldu arkadaşlar. Daha iki Sevinç'teki bacım aradı. Bir görseniz tir tir titriyor. <clears throat> Allah'ım bir daha yaşatmasın inşallah, kurban olduğum Allah'ım. Bir çıtırdı duysam Sultan evde deprem oluyor diye aklım çıkıyor.
Ben de vallahi uykuya zor dalıyor.
Herkesin psikolojisi darma duman oldu. Hemen bir çıtırtı olsa deprem oluyor. Bir bir şey düşse deprem oluyor.
Artçılar çok ya.
Aynen. Bir de yalan, yalan dolan haberlerine şey diyorlar, aman şurada deprem oluyor, aman burada deprem oluyor. Bildikleri yok, bilecekleri yok. Yalan dolan haberleri sunuyorlar ortaya. Medine masaya götürdün mü kızım? Al annem şunları da götür.
Melisa al şunları.
Şöyle poğaça falan yapmış arkadaşlar. Sultan.
Ey.
Şey diyeceğim. Bunlar da turp arkadaşlar. Pırasa bahçeden getirdiler. Her şey organik yani. Burası da bahçeleri. Sultan siz sera yapmadınız mı?
Annem yapayım diyordu da daha yapmadı.
Sera yapsanız ben boşlanırım. Bu da patates neydi Sultan? Ha, patates buğulaması. Daha bundan hiç yapmadım. Bir de ben deneyeceğim. Sultan bacım kayınvalidesinden kalıyor arkadaşlar. <clears throat> Ev yaptırıyor. Allah'ım inşallah içine girmek nasip eder.
İnşallah bu gidişinin de zor da.
Vallahi. Allah ev yaptıran.
Kare mi keseyim şibikli mi?
Fark etmez. Ev yaptıranlara ne yardımcısı olsun. Ev yaptırmak bayağı bir mesele.
Vallahi acayip şekilde pahalı inşaat malzemeleri
Ne ya? Akşam Medine'de yapmış, pek kabarmış.
Kek mi?
Hmm. Yarın da bize misafir gelecek arkadaşlar. Ben de akşam bir bakayım ne yaparız hiç bilmiyorum. Poğaça falan mı yaparız?
Yemek yap.
Anne.
Bakalım artık.
Keki Medine yaptı. Ellerine sağlık, çok güzel olmuş kek.
Medine mi yaptı? He. Ne çabuk yapıverdi.
Vallahi.
<laughs> Biz içeride sohbet ederken mi yaptı?
Ben namazı kıldıktan sonra dedim işte kek çırptı.
<clears throat> Bu da eşi arkadaşlar bacımın. Arkadaşlar ben üç tabak şöyle pelte yaptıydım ya değerli izleyicilerim akşam. Bunun bir tabağını buraya getirdim. Şöyle bunun üzerine yağ ve kırmızı biber döküyorum. Böyle de çok güzel olur bu. Ben dökmedim ama annem dök dedi. Böyle daha lezzetli olur. Niğde'de mi?
Hey Allah.
He. Semşli'de de olmuş. Biz sinimizi soframızı şöyle hazırladık arkadaşlar. Buyurun gelin arkadaşlar, çay içelim, sohbet edelim birlikte.
Gel diyelim.
Hadi gelin. Niye anne çay mi?
Dokanıyor. Çekti mi kahveyi?
Çok kahve.
Anne.
Arkadaşlar biz karnımızı doyurduk değerli izleyicilerim. Medine şöyle kahve yaptı. Sultan kim yaptı? Sen mi yaptın Medine?
Medine yaptı.
Ya.
Vallahi Medine, Medine.
Bol köpüklü yapmış.
Ellerine sağlık. Ortadan alayım da şöyle zengin olayım dur.
Anne şunu da ben alayım mı?
Başlattın mı?
He. Dur kızım Emine, dur çayımızı dökeceğim kahvemizi.
Dur dur dur.
Kahve dökeceğim dur.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne olup ne yapıyorsunuz?
Kahvemin içinde ay yıldız çıkmış vallahi böyle.
Desene.
He.
Sultanıma geldim bugün de.
Gördün mü? Ay çıkmış.
Oturuyor.
Gel annem Emine İkra.
Ya.
Bak hele kahvemin içine.
Hmm.
Ne var ne yok, sizler ne olup ne yapıyorsunuz?
Ay. Ayhan Azat, Emine.
İnşallah iyisiniz.
Otur yavrum. Doğru yavrum.
Gelin buyurun kahve çay içelim.
Bak hala kahvemi dökecek ince.
Öyle yapma bak.
Hadi otur şuraya.
Sana bakacaklar. Herkes bakar.
Terbiyesizlik yapma.
Allah hepinize iyilik, sağlık versin.
Sen nasıl oldun Emine yenge? İyi oldun mu?
İyi oldum giderdim acık.
Sultan dediydi, kayınvalidem hasta değil.
Bayını kalp krizi geçiriyorduk az az.
Allah'ım bütün hastalara şifa versin inşallah.
Lan ben yokum hala.
Yine Niğde'de deprem olmuş haberlerde diyordu. Ya son günlerimizi yaşıyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Neye gayrı kıyamet alametleri, hep kıyamet alametleri.
Vallahi dedikodu çoğaldıkça deprem de çoğalıyor.
Vallahi ya. Yavaş yavaş şeye geliyor Aksaray'a deprem.
Gayrı geldi oluyor zaten
Geldi işte he.
Haydi döneyim.
Aksaray'da.
Yakında Aksaray'a da gelir arkadaşlar, yakında bize de gelir.
Ayhan Azat.
Emine İkra.
Hadi otur oğlum, otur da iç.
Otur.
Uyku yok, dünek yok, sabahlara da zobanın dibinde oturuyor.
Oraya lan.
Esra annemgile gittiğimizde var ya hiç yatmadı. Bir de o gün var ya tesadüfen elektrik gitti.
Niye?
Bunlar beni çağırıyor, kalkın diyor deprem olacak diyor.
Kahveden iç bakayım Emine.
Annem de depreme dikilmiş.
Emine kahveden iç bakayım
Ne zaman gitti kız öyle?
De ilk deprem olduğunda annemgile gittiğimizde.
kahveden. Ne?
Bütün hastalara, hastalarımıza iyilik, sağlık versin.
Kahveden iç bakayım Ayhan. Sıcak o. Kahveden iç.
Kimselere dert verip de derman aratmasın.
Şunu batı iç.
Amin.
Amin inşallah.
Ya arkadaşlar, dünyanın sonuna geldik.
Tamam.
Ahir zaman yaklaşıp geliyor.
Ne ya, dünyada hiçbir şeyin tadı tuzu yok ki.
Ya
Ya.
Vallahi yaşadığım yaşantıdan hiç zevk almıyorum.
He.
Ne yediğimizin içtiğimizin tadı var, ne tuzu var.
Emine İkra. Gel kucağıma gel.
İnanın arkadaşlar hiçbir şeyin tadı tuzu yok ama mecburen çocuklarımız için ayakta durmak zorundayım.
yine pijamamı da götürüyorum herhalde.
Anne Ayhan da takım giymiş, Emine de ben de. Anne sen görünmüyor.
Ayhan'ın sabahtan belli burnu kanıyordu da aynı kesildi.
Bilmiyorum anne.
Gelin Ayhan'a tabletin içine koyayım, gel paşam.
Bakayım. Bakayım bir.
Emine bize niye gelmiyorsun Emine?
Gelmem.
Niye?
Gelmiyor.
Anne!
Annenle gel.
Görünmüyor, görünmüyor.
Tamam olsun.
Gelecek gelecek.
Annenle gel de ıcık da bizde kal kızım.
Ayağa kalk.
Pazartesi günü de sende.
Bak anneannen ne diyor?
Çekelim.
Emine İkra'yla gel de bizde kal diyor.
Bunlar dün yarın gider.
Gidelim mi?
Ya da akşam mı gider, bir güne mi gider?
Bak hele.
Anne.
Ben korkuyorum kızım, gel de ıcık da bizde kalın.
Ne?
Yok. Anne gel. Ayağa kalk.
Hayır.
Emine, Emine,
Hayır.
Bize niye gelmiyor?
Emine, Emine, Emine.
Sevmiyor mu beni?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Sever sever.
Çay oldu ki.
Niye sevmez?
Ayşe'yi desteklen arkadaşlar, arkadaşlar.
Bak bak bak.
Emine İkra.
Ayhan Azat'la Emine bir araya geldi mi zaten
Kız.
İkinci deprem yaşa.
facia yaşanıyor.
Bizim koyun depremi de bunlar. <laughs>
Çocuklar oynasın elleme, çocukluğunu yaşasınlar. Hele geçenki bizim bize geldiğini görsün.
Bakıyorlar mı? Abo kanına basan annem öyle yapma. Atlama üstünden.
Karnına basan da sultan şey geçirir.
Facia.
Ben de senin üstünden
Öyle yapma, sen de yapma.
Sabah şuraya ayağını kıstırdı. Şöyle uzanmış, şuraya ayaklarını sokmuş.
Ayağını kıstırdın mı kanepeye?
Yavaş yavaş. Hadi Melisa yürü.
Emine.
Ayağında çorap yok, sırtında yelek.
Gireceğim.
Nasıl rüzgar çıkmış.
Haydi kendinize iyi bakın Sultan.
Hadi görüşürüz. İyi akşamlar. Her şey için teşekkürler.
Ayaklarınıza sağlık, iyi akşamlar.
Evet. Hadi iyi akşamlar.
Çekiyor musun?
Hı hı.
Ben tavuklar çektim.
Emine yenge sizin tavuk yok mu?
Yok bana tek dört tavuğum var.
Tekrardan merhaba değerli izleyicilerim. Arkadaşlar biz eve geldik. Gelirken de şöyle annem bir Fadime abla bir alışverişe uğrayalım dedik. Evime uğramadan önce alışverişe gittik direkt yüz bire. Vallahi tam çarşıya girdiydik arkadaşlar. Bir de kaza olmuş. Baktık herkes e, yukarı doğru koşmaya başladı. Biz de bu ne ki diyor. Kaza olmuş. Taksi, araba yani. Duvara mı çarpmış, ağaca mı çarpmış? Bir görseydiniz arkadaşlar millet oraya bir birikti çarşıya, bizim çarşıya. Ne alacağımı da bilemedim. Şeye girdim alışveriş merkezine. Çamaşır suyu falan aldıydım, orada kalmış. Artık parasını ödedim mi ödemedim mi hiç bilmiyorum vallahi. Hepimizin eli ayağı titredi. İnsanın başına gerçekten ne geleceği hiç belli olmuyor arkadaşlar. Çekiciyle falan çekiyorlardı. Ben sabahleyin giderken arkadaşlar şöyle yorganlarımın yüzünü makineden çıkardım. Teleme serdiydim. Onlar da kurumuş. Yorganlarımın şöyle yüzünü taktım arkadaşlar. Birisini diktim. Şu da ikinci. Şunu dikeyim, ondan sonra şunu dikeceğim. Oradan geldik. Bir sobanın kovasını değiştirdik. Ondan sonra cama bir balkonumu yıkadım. Balkonu bir görseniz arkadaşlar, yol ağzı olduğundan dolayı toz, toprak. Bazen bir de odunu yukarıya çıkarıyorum ben. Yukarıda kırıyorum arkadaşlar. Hep toz toprak olmuş. Tekrardan gılletlerimi attım makinenin içine. Onları serdim. İnanın arkadaşlar iş hiç bitmiyor. Görene. Annem geldi oradan evlerine gittiler.
Yazık Sultan bacımın kaynanası pek iyi arkadaşlar. Kalp krizi geçirmiş. Kalp var. İkide bir kalbi sıkışıyor. Hastaneye kaldırıyorlar. Allah'ım herkesin yardımcısı olsun inşallah. Derdi veren de Allah, şifasını veren de Allah. Her şey Allah'tan geliyor. Allah'tan gelene kapımız açık hep. Medine'de mutfakta kızartma yapıyor. Biraz sonra babası gelir acıkır. on bire on ikiye anca gelir herhalde. Artık acıktım dese bir kahvaltı türü bir şeyler hazırlayalım.
Anne köpek gelince babama hiç havlamıyor.
Alışkın havlar mı ona?
Ben okuldan gelirken bile eşiklerden çıkıyorum. O da balkonda yatıyor. Kendi köpeğimizden ben korkuyorum.
Hey Melisa.
Havlıyor.
Bugün sizler ne yaptınız ya arkadaşlar? Ne işlerle uğraştınız? Nerelere gittiniz? Bizim köyde bir de adet olmuş arkadaşlar. Ee, şimdi gelene gidiliyor. Yani böyle hastalık olsun, ölüm olsun, zulüm olsun, gelmeyene gidilmiyor. Böyle bir şey var. Bizim köyün adetleri çok ağır ya. Vallahi gerçekten arkadaşlar değişik değişik adetleri var bizim köyün.
Canım bir de çorba çekti.
Çorba mı?
Hı hı.
Ablan söyle de yapsın haydi. Beş dakikada yapar ne var? Arkadaşlar ben bunları böyle dikeyim değerli izleyicilerim. Daha yastıklarının yüzü var. Yastıkların yüzlerini falan taktım. Onlar dikilecek. Allah izin verirse yarın çıkarsak arkadaşlar yarınki videomuzda görüşürüz. Bol bol beğeni yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Ee, YouTube keşf, e, ne diyecektim vallahi diyeceğimi de şaşırdım. Aklım kazaya gitti. Bol bol beğeni yaparsanız arkadaşlar keşfete düşeriz. Bol yorumlarınızı bekliyorum. YouTube geç düşürüyor arkadaşlar videoları böyle yedi buçuk. Bugün videom geç gelir biraz. İki gündür internetimiz çekmiyor ne, ne olduysa internete. Her zaman on beş yirmi dakikada yüklenen video şimdi yarım saatte. Hatta yarım saati de geçiyor. Desteklerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı hafta sonları dilerim hepinize.